Kullanmak yok Hero'nun şeyi.
Tamam üç, iki.
Susam yedi squad kaldı. on kişi lan. yedi squad on kişi şu anda. Ve biz iki kişiyiz. Diğer squadlar tek lan o zaman.
Ping'e baksana.
Under fire.
Aa, şaka maka tek lan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Got one. Enemy down.
Evet lan. Bir
Onlar oldu, sesi geldi ya.
I gotcha.
Aşağı aldım oyunu.
Hey, how about no more dying today?
Ya he. Yalnız ikimiz de çok kötü oynadık, fark ettin mi?
Not done yet, Dad. Miss me, squad?
üç, iki. Ok mu?
Bekle.
Bu sefer ok ok bu sefer.
Bekle. Hadi.
üç, iki, bir.
Taking fire.
Sana vurduğuma yemin edebilirim, ses çıktı çünkü.
E, vurdun zaten, hasar baksana.
I'm here, so let's get you a do-over, huh?
Hayır, armorunu kırdıktan sonra diyorum.
Not done yet, Dad. Miss me, squad?
Karakter yeteneği kullanmak var mı?
Yok. Onur yattı kupon kanks.
Ok mu ya, ok mu şey mi?
Bırak, bırak gelsin kanka.
Ben.
Wingman mi? Wingman mi?
Evet.
üç, iki, bir.
Bırakın kendilerini yesinler. Beyler yalnız win alacağız.
Allah Allah. Aa.
Allah.
Firing.
<clears throat>
Under fire. Bandit down.
Ee,
So let's get you a do-over, huh?
birileri paslanmış. Birileri paslanmış.
Good to be back.
Moralim bozuk aga.
Woo! Not done yet, Dad.
Ya bırak ok yay.
Miss me, squad?
Son. üç, iki, bir.
Wings up.
Ah dur, yanlışlıkla yetin.
Hani hero hero'su kullanmak yok.
Dur yanlışlıkla yanlış. Oğlum Space'e iki kere basınca uçuyor. İstemsiz oldu. Wingman oğlum. E şey işte.
Taking fire. Splash one, bogey down.
Bak sana şunu öğreteyim. Ok elindeyken B'ye bas.
I gotcha. How about no more dying today?
Ok veya elindeyken dur. B'ye bas.
All right, and then back in the game.
Bana öyle ateş et.
Under fire.
Anladın mı? Pompalı gibi oluyor.
Kanka Susa Samet var ya, bu hiç dediği tutmuyor kanka bu çocuğun.
Hey, how about no more dying today?
Abi yumruk vuruyorum. İstediğin silah lan. Tamam gel. İstediğin silah. İstediğini al.
Hayır tamam hadi gel.
Wings out.
Hayır gel Wingman gel abi. Şu, şu silahla bence.
Wingman mi geleyim?
Yani evet gel Wingman abi. Böcek ve Wingman işte abi.
Ama ciddi oynamamı istiyorsan oynarım Wingman'le.
Ha, tamam hadi oyun.
Tamam.
Zaten ciddi oynamak için gelmedik mi abi?
üç, iki,
Ay.
<laughs> And then back in the game.
bir.
Başla.
Taking fire.
Oğlum bu silah vallaha vurmuyor kanka.
Bandit down.
Kaç canı kaldı? Ha, armor'a gitmiş.
I've gotcha. Hey, how about
Tamam
Hazır mısın?
Counter misali.
aldım. Hı hı.
üç, iki, bir.
wings out? Under fire.
Oo, havada vurdum lan.
Evet.
Oh! H S attı.
I can use some help here.
Ah!
Evet.
üç, iki.
Ha.
Bir canını bir yenile.
Ha dur bekle.
üç, iki, bir.
Güzel.
Down one. Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
Come on, compadre. Come on, come on, come on. Başka karakter alayım.
Ha.
Başla.
Böcek mi?
Böcek.
Firing. Faking him out with a decoy.
Oğlum, aa senden bir tane daha var.
Sen pompalı modunu almayı unuttun yakın mesafede. Onu test etmek için rushladım kafanı. Acaba alıyor mu dedim.